Niye bahsediyorsun? Belki başka kimden bahsedeceğim kardeşim? Adam nasıl tedbir alacak? Televizyondan abi çok bahsediyorsun diyor. E nereden bahsedeceğim? İşte çiçekten a, rengi boyadı Allah, demek ki kör değildir. Ölüden toprağa top, ölü topraktan çiçeği çıkardı, demek Allah haydır. Sifo mu? İslam bu kadar mı? Sahih Buhari'de ilk hadis, ilk hadislerden. İman diyor, tağut inkar etmeyle başlar diyor. Bak ustad ne diyor? Dosta koymuş ha. Ta, iman diyor, tağut inkar etmeyle başlar. Adam tağutu bilmiyor ki. Bak ne dedim size aşağıda sofrada? Adama hemen itham etme, enaniyete bak yani. Adam bir yerde e, bir yere gittik de orada bana gittikten sonra, herkes de aldıktan sonra ev dersi. Abi cemaatimizden birisi var diyor. Maddeten diyor, çok sahipleniyor böyle şöyle şöyle yapılıyor. E ama diyor e, takdir istiyor diyor. Yani ene yapıyor diyor. Yani ben yaptım diyor. E bu adam yeni. Bu adam enaniyet nedir bilmiyor ki. Bak bir kere enaniyet nedir? Ene nedir? Enaniyeti anlatacağız. Sonra ondan kurtulmanın yolunu anlatacağız. Ene bilmiyor ki. Enaniyet neymiş? Hatta yaptığını ifade etmemek pısırıklıktır diye anlatılıyor felsefede. Kendini ifade edememek. Tamam mı? Yani enaniyeti bilmiyor arkadaşlar. Nefis denilen bir şey bilmiyor. Hatta şu e, hayatı, ruhu tek zannediyor. Diye devamlı her derste bağırıp çağırıyorum yani. Yani dimada mertebe var, kalpte mertebe var. Sen tek değilsin bu memlekette. Kendini ayır. Adam böyle Allah Allah bu saydıkların hep bende mi var diyor adam. Bunları sayıyorum ya. Tırıt, tahayyül, tasavvur, taakkul bunlar. E ben düşünüyorum diyor içimden geleni. Başka kim olacak diyor. Ya, tamam, anlıyorsun mu? Ne kadar? Bilmiyor. İlk önce tanıtacağız. Sonra onu terbiye etmenin yöntemlerini, yollarını anlatacağız. Anlıyor musunuz bunu? Haksızlığa bir, bidalara iki, dalalete kalben taraftarı olmasın. Kendine de istifade çalışsın. Dost bitti. O zaman ne yapacağız biz? Arkadaş bu dost, bu ehli ilim değil. Dost yani. Ya iyi insanlardı. Yani yeri gelmişken buna anlatacağız ki e karşı tepki verir. Yani zamanlamasını iyi yapacaksın. Kim, kime, neyi, ne zaman, nasıl, niçin, makam, maksat ve uslubumuz, uslubumuza dikkat edeceğiz. Zamanlamasını ayarladıktan sonra derste geçmişse veya gelmişse, ortamda müsaitse ve demek de gerekiyorsa gerektiği kadar demek lazım.
E demesek bilmiyor ki. Sen zannediyorsun, sonradan diyorsun ki vay be bu adama taraftar çıktı. Senin niye ta- taraftar çıkmasın? Çünkü ona düşman olacak kadar, senin kadar malumatı, alt bir yapısı yok. Arkadaşlar bu partiye niye rey vermiyor? Veya buna niye rey veriyor? Veya bunu niye seviyor? Niye sevmiyor? Niye nurculuğa taraftar değil? Niye nurculuğa düşmandır? Niye biliyor musunuz? Tercihler, doğrular, yanlışlar kişinin altyapısından haber veriyor. Hani demiştim, hatırlar mısınız? Zamanı tanımlayamayan ve tanımayan. Zamanı tanımlayamayan ve tanımayan. Risale-i Nur'un müceddit olduğunu bilemez. Hala beş yüz sene sonra Deccal'ı bekleyen Risale-i Nur müceddit olduğunu kabul eder mi? Ettirebilir misin? Yani reddettiği, kabul ettiği, doğru dediği, yanlış dediği, sevdiği, nefret ettiği şeyler ne demektir biliyor musunuz? Kendi alt verisinden haber veriyor. Ona ait bir misal vereyim. Çok ilginç. İtikada ait. Herkes kürsüye çıkıyor veya işte Risale-i Nur yani ders yapıyor. Düz okuyanlar hariç. Benim gibi böyle ders yapanlar. Bak ben de dahil. Allah'ı anlatıyoruz, tamam mı? Zannediyoruz Allah'ı. Zanımızı anlatıyoruz. Yani haşa Allah bir ayna gibi. O aynada benim anlayışlarım, bilgilerim gözüküyor. Allah'ı anlatıyorum zannediyorum. Oysa Allah hakkında anladıklarımı anlatıyorum. Allah'ın kendisi değil o. Ka el kol bacak kesen, hürriyetleri kapatan, hakim gibi ceza kesen, savcı gibi tutuklayan, tamam mı? Böyle veya benim gibi böyle işte merhameti hakim, her şeyi şey yapmak, korkmamak vesaire. Biz Allah hakkındaki zannımızı konuşuyoruz. Allah Resulü de demiş ya, Ya Rabbi en iyi, kendini en iyi bilen yine sensin. Konuşmayacakmış, konuşacağız tabii de. Ama e, zannetme ki benim anlattığım çerçevenin içinde. Adamlar bana diyor ki Almanya'da, iki tanesini misal vereceğim. Hocam diyor, senin anlattığın din diyeceğim, din değil. Felsefe diyeceğim, felsefe değil. Ama ben niye namaza başladım diyor. Dedim ki niye? Vallahi din diyeceğim, din değil. Niçin biliyor musun? O camiye şimdiye kadar giden hocalar din diye helaldir, haramdır. Haca gidin, kayıt yaptırın, domates kafalar. Nereden alıyor para? Para niye vermiyorsunuz? Aidatınızı ödeyin. Tamam mı? Şekille hep bahsetmiş. E birisi de gelmiş Risale-i Nur talebesinden birisi kainattan Allah'ı anlatıyor. Allah aşkına yani.
İnsanın enfüs aleminden bahsediyor, tamam mı? Bir bakıyor daha önce bir çerçeve çizmişti din. Onun çerçevesini oluşturanlara göre bir dini var. Senin konuştukların bu çerçeveye girmiyor. O zaman din değil. Felsefe diyorum, diyeceğim diyor, kendisi diyor. Felsefe değil. Niye? Aristo'dan şundan bundan bahsetmiyor. Ama e, netice ne oldu dedim Erol. Cami dernek başkanına diyorum. Hocam dedi. Dernek başkanı, dernek başkanı namazı yok. Ben namaza başladım sen geldikten sonra diyor ya. Arabayı aldı beni ikindi namazından sonra cami çıkışında. Hocam diyor ben tuhafıma gidiyor. Din diyeceğim konuşmaların din değil. Felsefe diyeceğim felsefe değil. Ama ben niye namaza başladım? Çok acayip yani. Çünkü zanlarımızı şey yapıyoruz. Peki en doğru anlatım nedir? En doğru anlatım asrın müceddidin, asrın müceddidinin anlatımına, anlatma miktarına kanaat etmek.